Merhabalar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika. Sesini aç. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'la nasıl aa, nasıl şey yapılır, görünmez harf yapılır onu göstereceğim. O zaman videomuza geçelim. Ama geçmeden önce bir like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu ederseniz o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ben burayı biraz kesiyorum. Burası dolunca ben hemen geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi e, hemen hesabıma giriyorum. Bir dakika. Arkadaşlar burası hızlı oda. Ben hemen yapayım. Hemen geleyim. Arkadaşlar bende oda kartı yok. Ama bakın ilk önce Google'a geliyorsunuz. Bir dakika. Aha bakın. Google'a girin. Görünmez harf kopyalama yazıyorsunuz. P U B G, P U B G Mobile görünmez harf, harf kopyalama yazıyor. Buradan bakın. Bir dakika. Bakın bu harf var ya H gibi bakın. İşte bunu kopyala diyorsunuz. Bakın. Mesela şuraya bir şey yazacağım. Hop. Hop hop. Bu görünmez harf aslında. Tamam mı? Yani siz ım, görünmez harf yapınca o görünmez harf oluyor yani H gibi oluyor falan dediniz mi? Yani aslında o görünmez harf. İsminizi yazın, görünmez harfi kopyalayın, oraya koyun, öyle oluyor yani.